Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Tek Bloğun 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Tuna ve Ramazan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Seninki de kocaman gözüküyor.
Evet arkadaşlar, bu bölümde tarla yapmayı düşünüyorum. İnşallah. Ben kazmaya başlıyorum. Ya 50 blok kazacağım.
Başla.
45'e kadar kazacağım. Yani 1145. Anasını. Oho.
Lan baştan da bunlar mı geldi?
Kazmayla vuruyor.
<laughs>
Aşağı atlayı oynayın.
Ya seni var ya. Seni var ya Ramo. Neyse. Ben devam edeyim.
Kanka.
Efendim.
Sen hiç kılıç falan yok mu ya? Biz tahta kazmayla vuruyoruz Tuna'yla.
Vallahi bak sandıktan bakın istiyor.
Aa kova. Bir tane kova alayım.
Sandıktan bakın sandığa. Bulursunuz.
Tuna kovayı bırak. Tuna kovayı bırak, zaten az demirimiz var.
Evet.
Aa bir tane daha keçi. Keçiler. Keçiler.
Gece doyuyor yetiyor.
<laughs> Neyse ben devam.
Keçiler bak. Aa kanka şey büyümüş. O da şey ismi neydi? Fidan büyümüş.
Tamam bu sen onu topla. Tuna. Sen de sandıklardan şeyleri büyütmek için bak be. Çiftleştirmek için. Anasını. Son bir sen kimsin AQ AQ. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu arada bu seri devam edecek. Oyunu bitiresiye kadar devam edecek. Bu arada beyler Warden'lı şeyler geliyor. Warden falan doğarsa
O sıçtık.
Warden'ı öldürmek zor.
Abi kesin de sanki gelmişti.
Yok öncekinde gelmedi de gelebilir diyorum. Gelirse.
Öncekinde gelmemişti. Aa kanka şey çıktı, fidan çıktı.
Ekek oraya.
Oğlum ağaçtan sadece bir tane fidan çıktı şansımıza da.
Gelin bakayım bana bir süt verin.
Ya sen gerçekten kova mı yaptın?
Kanka ben çiftleştiriyorum.
Hayır.
Yo kova aldı.
He.
Vardı sandım.
Beyler hadi hadi arkanıza bakın, arkanıza bakın be.
Çiftleştiriyorum bunları. Çiftleş. Çiftleştir lan. Lan ooo bunlar da mı istiyor?
Aşağı düştü biri.
Çiftleşin.
Çatıda bakıyor.
Abi ben de çiftleşiyorum.
Tuna Tuna.
Çatıya çıkmış Veysel.
Lan aşağı düştü keçinin.
Tuna kanka sende sıra.
Lan aşağı düştü. Senin annen yok artık çocuk.
Tuna. <laughs> Tuna.
Çocuk artık annen yok.
Tuna sen kazacaksın sıra.
Kanka aaa kaçıyor.
Ne?
Sen kaz.
Bu mu?
Evet. Tuna 95'e kadar kazacaksın.
Tuna. Kanka. Anne aşağı düştü bunun. Çiftleşirken aşağı düştü.
Aa,
O kadar sevdi ki babası.
Ben kırık taş toplayacağım. Ben kırık taş topluyorum.
Ya ben o saman balyasıyla zombi öldürmeye çalışıyorum.
<laughs> Kılıç yapsanız oğlum taştan.
Ya biraz bir şeyler ver kanka ya. Hiçbir şeyimiz yok bizim.
Kanka gel sen burada taş kaz. İkiniz de taştan aletler yapın. <gasps>
Benim sıram.
Ya oğlum zaten.
Beyler iskeleti öldüreyim derken koyun öldü.
Senin kafanı. Ya birkaç tane zaten hayvanımız var.
Abi Ramazan taşları kazsana sen. Taştan eşyalar yap.
Ya ben keçileri eve sokuyorum ben.
Taştan eşyalar yap. Aa ama olmaz. Tövbe Allah Allah. Eve keçi mi girer AQ?
Girmez mi?
Ben 24 tane.
Gelin çiftleşin şu evde. Gel çiftleşin.
Warden şey çıkıyor. Gelin gelin gelin. Veysel. Kesin Warden gelecek.
Kır şunu.
Çiftleşin lan burada.
Kır şunu.
İkinci çocuk çıktı Veysel.
İyi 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 iyi. Gece oluyor bu arada.
Bir daha çiftleşmiyorlar.
Beyler ben şurayı şöyle büyütüyorum.
Yok o kadar.
Bu arada büyütmek istiyorsanız şey yapın.
İki tane artık eve keçimiz var. Kanka tavuk çıktı kanka, tavuk çıktı.
İyi iyi. Büyütmek istiyorsanız kırık basamaktan yapın. Kırık taş basamak.
Tavuk vardı net doğacak.
Evet çünkü bunlardan da çıkıyor.
Evet kırın, hızlıca kırın ki ben yanlışlıkla bir mob çıktıydı. Ben onu yapayım derken etrafı full Warden şeyi yayıldı.
Kanka bana iki tane demir verir misin Veysel?
Aa ölmedi, ölmedi.
Veysel iki tane demir verir misin?
Kanka demirleri şeyden almayın. Şey yapın kendiniz de, Ramazan sen kırarken şey yap. İşte anladın.
Ya oğlum bana demir şey ver de demir abi şey yapayım. İsmi neydi?
Kalkan.
Ya makas yapayım. Makası da şu koyunların yünlerini toplayayım.
Bitti.
Yatak yaparız.
Benim sıram bitti.
Kanka demirlerini ısıtsana.
Nerede fırın?
Koy kaç tane çıktıysa. 2 tane, tam 2 tane. Dur Ramazan'a makas vereyim. Bu arada Ramazan sıra sende. Ramazan sen kaz. Sen kaz kanka. Arkadaşlar videomuzu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanka her yer şey oldu. Her yer vardı oldu.
Kır şunu! Kır şunu!
Ya kıramıyorum.
Asler! Hayır! Hayır! Allah kahretsin. Kır şunu.
Birkaç tane vardı ne oldu?
Warden adası oldu.
Hayır!
Burası Warden adası artık.
Bu arada bir şey söyleyeyim.
Yüzde yes! Yes! Ben de geldi. Yürü lan.
Upgrade. Ya dur bir. Oğlum
Ne çıkacağını okuyorum ya dur.
her yer Warden yeri oldu. İşte bana da böyle olmuştu.
Ben. <laughs> Oğlum bak pis taktım mı?
Ya her şey gitti ya.
Hadi kaplan kayasını kırmaya başlıyor. Kırmaya çalışıyoruz. Gün bir.
Biliyorum yok ki arkadaş.
Kar biyomu geldi. Kar biyomu çıktı.
Yes. Snow yazıyor zaten.
Ya oğlum biz ne yapacağız?
Evet evet.
Vardın Tuna.
Lan!
Tuna vardın şeylerini kır ya.
Ya Warden gelirse en kötü öldürürüz.
Çok zor öldürmemiz. Aşağı at.
Ay şurada öldürürüz. Aşağı atarız oğlum. Aşağı düş lan.
Ananı koyunlara vurdum yanlışlıkla ya.
Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Artık aşağı düşün.
Ya Tuna. Kanka şu vardın şeylerini kıralım biz de gel. Onu aşağı atacaklar.
Dürbünle vuruyor.
Aha, öleceğim.
Ben de zaten 7/24 dürbünle bakıyorum.
Aa! Aa!
Dürbünle öldürdüm.
Yarım kalp, yarım kalp.
Zombiyi dürbünle öldürdüm.
Vallahi siz çok şanslısınız. Çok, çok şanslısınız. Bana hiç şey çıkmadı.
Yeter! Köpekler ama ananı birisi aşağı düştü de.
Köpek de yardım ediyor.
Ya köpek.
Köpek öldü.
Köpek öldü ya. Beyler gelin yatalım, gelin yatalım.
Kim öldürdü? O pis. O pis çıktı. Ya siz çok şanslısınız. Bana hiç demir yok. Demir hiç çıkmadı bana. Çok şanslısınız siz.
Biz şanslıyızdır brom.
Ama ben ne kadar kıracağım?
Kanka 45'e kadar 1245'e. Alo gelin yatalım, gelin yatalım.
Aa, bitti bitti bitti. 1245 değil miydi?
Evet. Oha.
52'ye kadar kazmış.
Bir söylemedim.
Beyler gelin yatalım. Beyler gelin yatak yaptım ikinize.
Oo! Yatak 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 yatak.
Tuna. Tuna gelsene.
Tuna kazıyor mu? Yok kazmıyormuş.
Ben yerdeki vardığın şeylerini kazıyorum.
Oğlum harbiden Ramazan sen kırık taş kaz. Tuna vardığın şeylerini kazsın, ben de şeyi kazacağım.
Vardı şeyleri şüpheli. Sizde bu var mı?
Allah kahretsin perişan eylemesin, yavaşlık yedim ya.
Oo! Oo, artık benim mavi yatağım var. Hadi kapak olsun.
<laughs> Geldi.
Oğlum bana bak. Kim vurdu lan ayılara? Oo, kutu kutu da. Veysel kırıyor.
Bitti galiba, bitti.
Veysel kırmayacaksın. Tuna kıracak. Ya Tuna kıracak.
Ya oğlum elleme bir sal. Ben kazıyorum. Yes köpek.
Ay,
<laughs>
küçük köpek de aşağı düştü.
Oo, lan anasını.
Cidden cidden üzerime cidden üzerime.
Bir durun, bir durun. Ya köpeği evcilleştirecektim ya.
Ah.
Yeah! Demir.
Veysel burada kaldım ben nasıl çıkacağım?
Aşağı düştü. Neredesin?
Ben nasıl çıkacağım?
<laughs> Blok koy.
Blok koyarsan onlar da kaçabilir.
Oğlum sen niye operatörsün de biz ikimiz üyeyiz?
Ya kankam. Neyse. Tuna bu arada şey falan alma. Geri görüş falan alma. Tamam.
Tamam.
Ben de alırsınız diye yapmadım operatör. Evet arkadaşlar, videomuz çok iyi şu an. Ya arkadaşlar bu bölüm devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani devam. Muz.
Ya kanka bana
Keçi. Keçi git. Öldürürüm bak.
İki.
benim kırdığım demirler bana gelmemiş.
Vallahi ben senin yanında değildim.
Biri olmuş. Biri olmuş oğlum, benim kırdığım demirler yanımda değil.
Çok çok çok.
Oğlum ben de ne hayırlıymışım. Demir çıkıyor full. Ben demir setimi çekeceğim ha. Az kaldı.
Ben de istiyorum, bana hiç çıkmıyor.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel. Hayır hayır.
Ya koyduğuna çek, hepsini işte artık.
Evcilleşmiyor ki.
Allah şöyle gidecekler.
Aa boş. Alo bir kırık taş kazsana Ramo.
Bu arada herkes kaç tane kazıyordu?
Evet benimki, ben bir tane, herkes 50 kazıyor Tuna sen 1350'ye kadar, Ramazan 1400, ben 1450 böyle. Tamam.
Hı.
Ramazan kırık taş kaz kanka.
Ama benim işim var, ben yapamam.
Ben şu demirlerimi pişireyim. Oğlum redstone niye koydunuz?
Ben koydum onu.
Niye?
Ya pişsin.
Pişiyor muydu? <laughs>
Pişmiyor muydu? Ha sana çıktı Tuna'ya.
Ne çıktı?
Kardan yapabilir artık.
Ne yapabilir?
Kardan adam.
İyi iyi iyi.
Kanka bunları koysana, geliş kar topu toplarız.
Ha?
Kar topu. Kardan adam yapsaydın da.
Beleşten kartopu toplarız diyor. Şimdi. Ara.
Neyse sen onu al. Neyse.
Ne?
Senin demirlerden bir tane alabilir miyim?
Kardan adam, kardan adam, kardan adam.
Ya alma kanka ya. İsterdim de vermek.
Ben buraya kardan adam ordusu yapacağım.
Evet Tuna öyle yapma.
Tamam, iki tane olsun, iki tane.
Burada dursun arkadaşlar. Şuraya da şunları koyayım. Şu kek de dursun ya. Şimdi
Ben rastgele bloklarla büyütüyorum etrafı.
burada gereksiz eşyalar. Şöyle şunu buraya koyacağım.
Kanka artık çiftlik daha güzel.
Oo! Oo!
Ne çıktı?
Tuna kanka sana... Ya Tuna niye sana sandık çıkıyor?
Bana hiçbir zaman... Ama bana böyle bile çıkmadı ya.
Ya öldürün şunları. Her yer şey oldu.
<laughs>
Ya
Çalışmasanız ayrı aslında.
ne yapacağım, ne yapacağım? Ya alın şunları da.
Creeper çıkıyormuş.
Creeper.
Creeper çıktı zaten. Kardan adamlar uçuyor. <laughs>
Evet, ağlamıyorum siz orada şakalaşıyorsunuz birbirinizle.
Tuna şey yer nerede?
Bura mı? Dur bakayım. Bura.
Ya kürekle kırın şurayı.
Ne?
Ya Ramazan kanka sen taş kazsana.
Evet, şaka. Buna demir çıktı.
Kanka vurmasaydın keşke bana. Neyse.
Göklerde kartal gibi işte.
Oğlum her yer vardı şey olmuş ya.
Hani neresi o?
Oğlum her yer adanın altına bir baksanıza suyla.
Onlara bir şey yapamayız.
Yapar, ben kırdıydım.
Ama bu blok bile olmuş yani. Bunun altındaki yer.
Ne yapalım, vardı şey çıktı. Bak.
Yaşar size. Ben gidiyorum, tarla yapacağım.
Oğlum sen niye burada geziyorsun? Oğlum burada gezin.
Aa, Veysel bize acilen su lazım.
Sınırsız suda yap bak arak arak gerek gerek.
Su yapsak zaten bütün su ihtiyacımızı karşılayacağız. Tunun mu? Oğlum oynasana.
Tuna nerede?
Tuna gitti.
Tuna.
Biraz demir alayım.
Dur la benim demin.
Kanka ben sandık odası yapacağım.
Tamam iyidir iyidir brom. Oo ben kendime bir tane pantolon yapabilirim. Yani setimi çekiyorum.
Kanka bana düz şeylerden yapsanıza. Yarım basamaktan.
Kanka taş topla, taştan yapalım. Ben var ya demir setimi çekiyorum ha. Bir ayakkabı kaldı. İki tane daha demir çıkarsa demir setim ben.
Ayakkabı. Ayakkabı şöyle.
Tuna?
Hı.
Niye? Tuna kas. Aa, Ramazan sıra sende gel. Ramazan gelsene.
Ya bekle. Sandık odası yapıp geçeceğim.
Dur bir dakika dur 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 dur. Tuna tozlaşmış kart çıkmış, hemen alayım şunu. Şaka. Aldım vallahi.
Ya aramızda en gelişmiş olan Veysel. Bize bir şey de vermiyor. Bir demir kazma verdi o kadar.
Taş kazın. Aa Tuna istese şu an demirden eşyalar yapabilir ki. Değil mi Tuna?
Hı.
Kaç tane var kanka senin demir?
Ama demir çıkmadı oğlum. Yok.
Benim demirim yok oğlum.
Topla.
Ya çıkmıyor çıkmıyor.
Oğlum bizde kanka şu an senin demirin var. Çıktı büyük bir ihtimalle çıkar. Ramazan.
Benim yatağımı yaptım.
Ya çıktı da bana vermemiş. Biri almış vermiyor da.
Vallahi ben almadım.
Biri almış vermiyor bana valla. Benim çıkan...
Arkadaşlar gören varsa yorumlara yazsın vallahi. Ben bekliyordum. Gören varsa yorumlara yazsın, bekliyorum.
Nerede kırma yeri? Bu. O demir çıktı.
Tuna! Tuna yapma.
Ne? Ne?
Aa, daha demin dibinde bekliyordun. Ben şurayı şöyle büyüteceğim ya.
Hayır, tozlaşmış kar var mı diye bakıyorum.
Beyler abi bende tozlaşmış kar var.
Kovayla alacaktım da.
İyi. Bende var. Kar tozu kovası.
Ramazan sandık çıktı.
Sandık mı çıktı?
Hiç güzel şeyler çıkmadı biliyor musun?
Ya oğlum bana hiç sandık çıkmadı. Çıktığında da siz yoktunuz.
Ha, ben
Alo bir dahaki upgrade'de şey gelebilir.
Keçi sikiyorum.
Ya tam hatırlamıyorum ama bilmiyorum işte. Gelir bir şey.
herkesin sandıkları var. Gelin göstereyim herkesin sandıklarını.
Göster.
Kanka Veysel bu senin. Bu Tuna'nın, bu da benim.
Tamam.
Ne?
Ya.
Tamam iyiymiş aslında. İyi olabilir. Tamam ben oradaki eşyaları
Dur bir dakika, ne?
sandık. Bu arada bu tüm eşyalar benim sayılır. Aman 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 aman. Birisi buraya şeyini koymuş.
Ben envanterimi boşalttım.
Hangisi benimki?
Beyler yemek var burada.
Ramazan.
Beyler yemek falan var.
Ramazan.
Alın alın. Yemek falan var.
Ramazan.
Beyler blokları almayın bloklara. Tamam. Bloklara gerek yok.
Ha.
Ya bana bir sürü blok çıktı sandıklardan.
Ramazan.
Ne?
Hangisi benimki? Hı.
Şu seninki Tuna.
Şuraya eşyalarımı koyayım bari.
Ben de sandığı kırayım. Sandıktan ne çıktı başka? Kar topu bir de kar.
Kar iyi.
Ya oğlum, hiç güzel, sandıktan hiç güzel şeyler çıkmadı. Ben ne zaman bitireceğim?
Az kaldı. Bakayım. Aa kanka bir daha bakayım.
1400'de.
Kanka gece oluyor. Gelin yatak. Gelin yatak yatak. Elime yanlışlıkla kazmayı aldım. Ramazan kanka gel uyuyak.
Bekle. Ama da.
Ay pardon. Şey kazayım derken. Yavaşlık geldi.
Bana yavaşlık geldi ya.
Bana da. Evet arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Şu an bayağı kasıldık zaten. Ben Tuna kanka taş kazsana. Sen aşağı düşmek istiyorsun.
Kanka taşlarla taş basamak yarım basamak yapalım da buraya büyütelim full. Yeterince tohumumuz var mı bizim? Bakayım şöyle şunları birleştireyim de yer kaplamasın. Şunu.
Kanka benim sıram bitti.
Bakayım. Tamam kanka sıra bende. Ben kazmaya başlayacağım. Şu eşyaları da koyayım. Ha bu arada sandıklar bende niyeyse siyah gösteriyor.
Videoda görürüz.
Bu galiba. Tam. Ben kazmaya başlayayım. Bin... Aa, this! Upgrade! Kanka şeyli sandık geldi.
Ne çıktı?
İksir.
Kalpli sandık çıktı. Bak ne çıktı bak. Neler çıktı.
Ben güzeldim.
Demiyorum ki ben Ramazan'da.
Bir de zayıflık iksiri çıktı. Var ya şansıma bak. Demir
Ramazan'ın duyguları darmadağın, şuna bak.
Size o kadar sandık çıkıyordu. Bana da çıksın bir zahmet.
Oğlum lan benim demirim yok neredeyse. Sen ne anlatıyorsun? Demir tek çeken adam. Bak.
Beyler benim demir set çekmeme son bir tane demir. Hadi çıksın da set çekim. Bu arada upgrade ya.
Ben çiftliğe girmiş. Yürü lan.
Yes! Yine sandık geldi. Ama bu sefer kötü çıktı ya.
Ne çıktı?
Ramazan'ın direkt atlaya atlaya geliyor.
Hı.
Bir baktım arkama.
Ya bir yavaşlığım bitiyor. Tekrar geliyor. Hangisiydi? Dur bir dakika. Heh burası.
Keçi keçi kapıya sıkışmış.
Ya oğlum.
Şok şok.
Şey yer nerede?
Kanka bana herkes toprak versin. Tarla yapacağım.
Benim toprağım yok.
Sandıklar.
Atuna nasıl yok?
Ya sandık.
Yalan söyleme.
Kanka sandıklara bak, orada var.
Al. Bak bende yok bak. Taş var, odun var.
Beyler sandık Ramo sandıklara bak, sandıklara. Oh be yavaşlık bitti sonunda.
Bakıyorum seninkinde yok.
Ay, demir.
Seninkinde oğlum sizde.
Beyler ben demir setim.
Ya
Yes! Köpekler gelin.
bir tek ben de topraklarımı harcayacağım oğlum. Verdiniz ya. Senin ikiniz de sandığın da ben yok.
Köpeği ellemeyin bak. Ben evcilleştireceğim.
Evcilleşmiyor dedin ya.
Şok şok şok.
Gel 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 gel. Yes! Tek evcilleşti.
Şok şok şok.
Beyler sen benim köpeğimsin artık, tamam mı? He, köpeğim oldu.
Köpeği de yaktım.
Köpek güzel. Köpeğim oldu artık.
Ama ya.
Ateşe attım.
48, 49. Benim sıram bitti. Tuna sende sıra.
Buna deli köpeğini ateşe atmış ölmüş galiba.
Benim köpeğim değil o. Ramazan. Tuna sıra sende kanka.
Bir temiz seviyor. Bir şey olmuş herhalde.
Şunu şöyle.
Ben telefon çekmiyor. Kendi telefonu ver.
Şunları koyayım da şuraya şunları koyayım.
Bizi bizi.
Şöyle. Ben demir setimi çektim beyler. Haberiniz olsun. Şunları pişirem hemen. Şöyle hemen pişirelim. Ramazan kanka ben kazayım. Beyler demir setim hayırlı uğurlu olsun.
Aa, bozayılar geldi.
Öldür.
Bozayı! Siktir.
Huka puka huka puka huka puka huka. Oha lan hayvan kaç vuruyor bu?
Senin bir kodu.
Oğlum bir vurdu. 6 canım gitti. Aha Ramo çıktı. Galiba internete gitti. Neyse. Tuna sen de bitir de kapatak videoyu. Evet ke evet ke. Evet arkadaşlar, video bitmeden demir setimi çektim. Tüm ağaçlar da büyümüş. Şu ağaçları hemen bir kesim. Şöyle. Öyle. Bu videoda bayağı şey yaptık arkadaşlar ya. Her şeyi yaptık. Sandık odası yaptık. Tarla yapacaktık. Video yetmedi. Yani.
Gitti.
Şimdi şunları şöyle koyayım. Yemek yiyeceğim canım bayağı.
Size söylesin.
Şimdi evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir şey mi diyor?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Annem bir şey mi oldu?
Sizleri seviyorum.
Bir şey yok.
Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.
Ya YouTube'a.